Malatya'da kullanacak.
Malatya'dan çıkarıldım abi, çok kötüydü. Üç buçuk saat enkaz altında kaldım. Bir an hiç çıkmayacağım diye zannetmiştim. Çok kötü şeyler yaşadım gecenin üç buçuğu dört buçuğunda. Bu şekilde. Yatıyordum evet, bir anda kaya parçası düştü sanki üzerime. Koskocaman. İtfaiye geldi, ambulans geldi. yirmi otuz kişi zorla çıkardı. Bir ispirali zor buldular yani. Taşı kıramadılar. Canlı canlı onları izliyordum ben de. Ailemden yani şu anlık yok. Allah korusun. Yani ben sesimi duyurmaya çalıştım. Tüm gücümle bağırmaya çalıştım. Öldüm zannettim yani artık. Kimse gelmeyecek zannettim. İtfaiyeler geldi en sonunda. Kayayı parçaladılar. iki üç saat aranın ardından. O şekilde çıkardılar. Hastaneyi boşalttılar. Yeni hastaneyi.